Kurtçuktan başlıyorum.
İlk önce kurt. <laughs> Allah. Oğlum bu neyin iştahı?
Bu iyi. İstiyor musun?
İyi mi?
Hmm.
Boş ver şu bu parmağınla ye bence.
Kardeşim yeme...
Parmağınla.
Bu kanatlar manatlar fena.
Ye... Yemeğimden böcek çıktı deyip paranı geri alsana.
Akrebi ye ya. Akrebi bekliyoruz. Hayır ya. Hayır kesinlikle.
Tat ya, manyak mısın?
E, kesinlikle.
Enes abi.
Niyetliyim ben kardeşim, sağ ol.
Bak bunu böyle gömüyorsun abi.
Hamsi gibi. O ne? Kim bilir ne? Oğlum Taylandlılar bu kadar iştahlı yemiyordur bunu ya.
Götür götür. Aldım tek bacağını senin.
Tadı nasıl?
Kuyruktan al.
Yok istemem.
Tadı nasıl?
Fena değil abi.